Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kitap okumaya geldim. Başlıyorum. Şehrin gürültüsünden uzak göl kenarında bir kasaba vardı. Kasabada çoğunlukla yazlık evler vardı. Bu evler yaz gelince dolardı. Kasaba kalabalıktan cıvıl cıvıl olurdu. Kışın ise sadece birkaç aile
Yaşardı.
yaşardı. Bu kasabada bunlardan biri de Caner ve ailesiydi. Caner çok zeki bir çocuktu. Ailesinin maddi durumunu iyi değildi. Çok oyuncağı yoktu ama o hiç şikayet etmezdi. En büyük tutkuyu bisikletlerde paralarını biriktirir ve bu konuyla ilgili dergiler alırdı. Yazın kasabaya gelen çocukların hepsinin değişik bisikleti vardı. Bütün yaz göl kenarında dolaşırlardı. Caner'in en yakın arkadaşı bu Niraktı. Onun da güzel bir bisikleti vardı. Caner'i her zaman gezdirirdi. Yalnız kullanmasına dahi izin vermezdi.
Doğru oku.
Na da izin verirdi.
Her yazın sonunda kasabada büyük bir veda pikniği düzenleniyordu. Pikniğin sonunda bisiklet sarışı da olur.
Elif Hanım.
Yarışı da oluyordu. Çocuklar heyecanla bu yarışı beklerdi. Kazanan ve ailesi bütün kasaba tarafından tebrik edilirdi. Birinciye büyük bir kupa verilirdi. Caner'in en büyük hayali bisiklet almaktı. Kasabada bisiklet tamirciliği yapan Ahmet isimli yaşlı bir usta vardı. Ahmet Usta Caner'i çok severdi. Ona bisikletlerle ilgili bir sürü şey öğretmişti. Yeni yaz gelmiş, evler dolmaya başlamıştı. Babası Caner'e yakında dayım bizi ziyaret edecek dedi. Caner dayısını çok seviyordu. Bu habere çok sevindi. Dayısı her geldiğinde ona güzel hediyeler getiriyordu. Bir gün Caner ve Burak bahçede oturuyordu. O da ne gelen Caner'in dayısı mıydı? Evet, evet oydu. Seni çok özledim dayıcığım dedi.
Dayısı bir bisiklet getirmişti. Caner, "Aa, bu benim mi?" diye sordu. Dayısı, "Evet, senin Caner'im," dedi gülümseyerek. Caner'in hayali gerçek olmuştu. "Yuhu, artık yarışa ben de katılabilirim," dedi Burak. "Bu bisiklet çok eski Caner, asla kazanamazsın yarışı," dedi. Caner'in o morali bozuldu. Burak arkadaşını kırdığı için üzüldü fakat gerçeği söylemek zorundaydı. Caner yatağında derin düşüncelere daldı. Bisikletini güçlendirmeli ve yarışa katılmalıydı. Ama bunun için çok para lazımdı. Bu parayı ailesinden isteyip onları zor durumda bırakamazdı. Birden aklına iyi bir fikir geldi. "Evet, buldum," dedi içinden. Sabah olmuştu. Kasabalılar güzel bir güne daha uyanıyordu. Caner erkenden kalktı. Ahmet Usta'nın yanına gidecekti. Bisikletine bindi ve yola çıktı. Bisikletini sürdükçe rüzgar
Saçlarını.
saçlarını dalgalandırıyordu. Caner kendini bir yarışçı gibi hissetti.
Ahmet Usta çalışırken Caner geldi. Çok heyecanlıydı. Ahmet Usta'ya bir teklifi vardı. Ahmet Ustam, yaz sonuna kadar senin yanında çalışırsam bisikletimi tamir eder misin diye sordu. Ahmet Usta, vay seni küçük akıl kutusu. Bu harika bir fikir dedi el sıkışıp. Anlaştılar. Caner ve her gün erkenden kalkıp işe gidiyordu. Bu bütün çocuklar gölde yüzüp oynarken o verdiği çalışıyordu ama çok mutluydu. Ahmet Usta verdiği sözü tutmuştu. Caner'e bir sürü şey öğretiyor ve bir bisikletini tamir ediyordu. Büyük piknik zamanı geldi.
Masalar.
Masalar kurulmuş, mangallar yapılmıştı. Çocuklar yarış hakkında konuşuyordu. Ahmet Usta Caner'e sürpriz yapmak istiyordu. Bisikletini son halini ona göstermedi. Yarış gününe kadar öngöremezdim demişti.
Çok geçmeden Ahmet Usta göründü. Bisikleti de getirmişti. Bisiklet çok güzel olmuştu. Herkes hayranlıkla baka kaldı. Artık kasabanın en hızlı ve en sevimli bisikleti Caner'in de ustasına sarıldı ve yarış alanındaki yerini aldı. Caner ve Burak yarışı aynı anda bitirdi. Yarışmanın iki birincisi oldu. Burak kupayı aldı ve Caner'e uzatıp bu kupa senin, sen benden çok hak ettin dedi. Caner arkadaşına sarıldı. Herkes Burak ve Caner'i alkışlıyordu. Şimdi soruları size soruyorum. Hem ben diyorum hem siz yorumlara yazın. Caner'in en büyük tutkusu nedir? Yarışı kazanmak. Bisiklet ve yarışı kazanmak. Caner neden yaz boyunca çalıştı? Bisikletini yaptırmak için çalıştı. Caner bisikletini tamir ettirmek için neden ailesinden para istedi?
İstemedi.
İstemedi. Çünkü ustasıyla bir anlaşma yaptılar. Son soru. Burak neden kupayı Caner'e verdi? Çünkü Caner daha iyi oynadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.